Evet, herkese merhabalar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu konuğum. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, sizler de iyisiniz.
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Yaklaşık 105 gün oldu bakanlığınız. Şöyle bir geriye doğru baktığınızda çok hızlı geçti gibi görünüyor aslında. Çok fazla projelerde görüyoruz sizi, çok şey yapıyorsunuz. Ama en önemli, dikkat çekici olan, hatta daha önceki toplantıda da konuştuğumuz yüksek hızlı treni aslında birazcık sormak istiyorum.
Hı hı.
Şu andaki projeler nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Öncelikle tabii 105 gün, 3,5 ay hani iyi bir zaman dilimi.
Evet.
Çok hızlı başladık. Öyle de başlamak, öyle, tempoyu da yükselterek devam etmek durumundayız. Niye? Cumhurbaşkanımız bu yüzyılı Türkiye yüzyılı olarak ilan etti. Biz de yüzyılın kabinesinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanıyız.
Evet.
Dolayısıyla ülkemizi birazcık daha hızlandırmamız, birazcık daha geliştirmemiz gerekiyor. Malum Avrupa'da 6 ülkeden biri, dünyada da 8 ülkeden biriyiz yüksek hızlı tren işletmecisi olarak. Şu anda ülkemizde 11-12 tane ilimiz bu anlamda yüksek hızlı trenle buluşmuş durumda.
Evet.
Bunun bir gelecek projeksiyonunda 52'ye kadar çıkarılması ile ilgili projelerimiz var. Hani şu anda işletmeye açık olan neresi var? Sivas'tan başlayıp Ankara'dan İstanbul'a kadar giden, bir taraftan Eskişehir, Konya, oradan Karaman'a kadar halihazırda işletmede olan bir hattımız var.
Evet.
Planladıklarımız ve devam edenler de var.
Evet, yani aslında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı dediğimizde insanların iletişimini de sağlayan bir bakanlık olarak da görüyorum ben. Yani iki tarafı bağlıyor aslında, insanları birbirine bağlıyor.
Kesinlikle. Ulaştırıyor, buluşturuyor, görüştürüyor, haberleştiriyor.
Evet, değil mi? Ne kadar önemli aslında, çok önemli.
Her yerde varız.
Yani insan ilişkisi var aslında ve insanların kalplerine dokunan bir bakanlık olarak görüyorum ben.
Kesinlikle.
Siz de bu anlamda zaten geçmişinizde yine karayollarından geldiğiniz için işte yabancı değilsiniz aslında, değil mi?
Hı hı hı. Doğru, doğru.
Şimdi özellikle tren yolculuğu yapmak isteyen insanlar çoğaldı. Ve siz bir şey daha söylemiştiniz.
Hı hı.
Demir yollarını Yani bu ağı daha çoğaltacağız, daha fazlalaştıracağız diye söylemiştiniz.
Hı hı hı.
Bu da aslında hani bir taraftan baktığımızda hava yollarının bu kadar gündemde olduğu, daha çok talep gördüğü bir yerde demir yollarını bu kadar artırmak aslında ne demek gerekiyor burada? Nasıl bir bakış açısı olabilir?
Şimdi biz tabii modlar arası ulaşımın sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Yani hava yolunun, demir yolunun, karayolunun ve deniz yolunun birbirine entegre bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu dünyada gelişmiş ülkelerde de böyle. Biz de bu yoldayız ve çok ciddi adımlar attık ve yatırımlar yaptık. İyi gidiyoruz. Şunu söyleyeyim size. Karayolu, demiryolu ve hava yolu bunlar birbirinin rakipleri değil bir kere.
Hı hı. Evet.
Birbirinin bütünleyicisi. Hemen söyleyeyim mesela şu anda özellikle iç hatlarda talebi karşılamakta zorlanıyoruz hava yollarında. Aynı şekilde demir yollarında, yüksek hızlı trende talebi karşılamakta zorlanıyoruz.
Evet.
Yani dolayısıyla orada hani birbirinin yerini alması gerekmiyor. Hepsinin müşterisi hazır.
Birlikte.
O potansiyel var ve gerçekten baktığınız mı ülkemizdeki ekonomik şartlarda dikkate aldığınız zaman artık hava yolu ve demir yolu fiyatları karayolu otobüslerle rekabet eder konumda neredeyse.
Evet. Neredeyse. Doğru. Doğru.
Neredeyse hani vatandaşımız yeter ki kısa zamanda ve güvenli, emniyetli bir şekilde seyahat etsin diye bu anlamda ciddi sorumluluk üstlendik. Bizim özellikle havayolu firmalarımız da sağ olsun bu anlamdaki yaklaşımlarımıza karşılık veriyorlar.
Evet. Efendim bu hafta Türk Devletleri Teşkilatı forumuna da katıldınız.
Hı hı.
Özellikle ulaştırma koridoru üzerine konuşuldu.
Hı hı hı.
Aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri Bakanı'yla da bir görüşme yaptınız.
Yatırım Bakanı. Hı hı.
Aslında bu anlamda baktığımızda nasıl projeler var? Neler yapıyorsunuz? Yani Türkiye özellikle altyapıda ve ulaştırmada yeni projeler var mı diye sormak isterim.
Eyvallah. Biz bir kere ilişkilerimizi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kurduğu uluslararası gerçekten ilişkiler noktasında biz de devam etmeye çalışıyoruz. Çin'le de bir taraftan görüşüyoruz.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri ile de, Irak'la da önümüzdeki günlerde bir Cezayir programı ziyaretimiz olacak. Onlarla da görüşüyoruz. Avrupa'yla zaten görüşüyoruz. Ya bunlar gerçekten bizim gücümüze güç katıyor ve stratejik olarak çok önemli bir coğrafyadayız.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde geliştirdiği siyaset de bu gücü perçinleştiriyor, yükseltiyor. Bizim En çok konuştuğumuz orta koridordaki özellikle demir yolu hatlarının bir an önce tekamül ettirilmesi noktasında Çin Büyükelçisiyle biraz önce bir görüşmemiz oldu.
Evet. Evet, sıcağı sıcağına bunu söyleyebiliriz.
Ekim ayında bir Çin ziyaretimiz olacak. Yine bu konuların detaylı konuşulacağı bir Çin ziyareti planladık.
Güzel.
Diğer taraftan hani sadece orta koridorda sadece tek bir hat üzerinde de çalışmanın çok doğru olduğunu da düşünmüyoruz. Bunu geliştirmeyi de düşünüyoruz. Mesela geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Süveyş kanalında bir gemi sıkıştı, 10 gün kapalı kaldı ya, düşünün bütün deniz trafiği, dünyadaki ticaretin çok büyük bir bölümü deniz üzerinden sağlanıyor.
Evet.
Ne oldu? Her taraf 10 milyar dolar yanlış hatırlamıyorsam dünyaya bir maliyeti oldu o aksamanın.
Evet.
Dolayısıyla çeşitlendirmemiz de mutlaka lazım. Bu anlamda da Fav Limanı'ndan bizim Ovaköy sınır kapısına gelecek olan kalkınma yolu var. Irak sınırlarından geçen. Zaten Irak Başbakanı ile Cumhurbaşkanımızın bir mütabakatı oldu.
Evet.
Yine bu ay bitmeden Irak'a bir ziyaretimiz olacak inşallah.
Ziyaret. Hı hı.
Birleşik Arap Emirlikleri bu projeyi çok ciddi şekilde destekliyor. Orada işbirliği yapıyoruz. Biz bunları yaparken kesinlikle kimseyi de ötekileştirmek istemiyoruz. Diyoruz ki doğrusu budur. Buyurun gelin beraber burada ortak olalım, ortak hareket edelim diyoruz. Ama bölgesel olarak özellikle, hani küresel olarak da düşünebiliriz ama bölgesel olarak kimseyi de ötekileştirmiyoruz.
Harika. Bir taraftan tabii İstanbul'da biraz konuşmak isterim. Kanal İstanbul projesi. Biraz özellikle de yani aslında bütün dünyayı da ilgilendiren bir proje olacak aslında Kanal İstanbul ama bu konuyla ilgili şu an son durum nedir? Ne aşamada? Nasıl bir gelişme var? Öğrenmek isteriz tabii.
Şimdi bizim bir kere güzel bir ekibimiz var.
Hı hı.
Hep öyle de oldu Ulaştırma Bakanlığı olarak. Bütün bakanlıklar öyle de biz bu tarafı konuşmuş olalım. Bir hesap yaparız ya.
Evet.
Ben mühendisim, hesap yapmayı severim. Bütün arkadaşlarım da bu anlamda hesabı kitabı severler, hesap yapmayı da severler. Ülkemizin geleceği için ulaştırma alanındaki, haberleşme alanındaki ihtiyaçlarımız neler? Ya siz ihtiyacı tespit ettiğiniz anda eğer gereğini yapmazsanız onun gerçek anlamda lazım olduğu zaman artık geç kalmış olursunuz. Bir şey yapmamış olursunuz. O zaman planlamak lazım.
Evet.
Bakın
Yani önceden planlamak aslında.
kesinlikle.
Evet.
Bakın 2002 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman AK Parti Genel Başkanı bir seçime gidiyor ve 15.000 kilometre bölünmüş yol dedi.
Evet.
Ya birçoğumuz Yani ya 15.000 kilometre Türkiye'nin ihtiyacı var mı? Yani lazım mı? Bu çok tartışıldı. Abartılıyor mu? Ne oldu? 15.000'i bitirdik. Şimdi ikinci 15.000'i de devam ediyoruz.
İkinci 15 bin.
Toplam 29.000 kilometreye getirdik. O zamanki karayolları üzerindeki araçların seyahat hızı 40 kilometre saatti. Bugün 90 kilometre saat. Araç sayısı 8,5 milyondu. Bugün 27,5 milyon. Ona rağmen 90 kilometre saat. Peki bu planlama yapılmamış olsaydı ne olacaktı? Hani sadece bunu bir ulaşma olarak düşünmeyin. Hani turizmden ticaretine, yük, yolcu taşımasına kadar her şey.
Evet.
Kanal İstanbul'da tam böyle bir şey.
Evet.
Yani özellikle o noktadan girdim ki birazcık karayolları olunca daha böyle daha iyi bildiğim <laughs> konu olduğu için hani oradan örnek vermek benim işime geliyor.
Değil mi? <laughs> Aynen öyle. Altyapıdan başlayayım dediniz.
Evet, yani şimdi Kanal İstanbul'da şu anda Boğaz geçişi dünyanın en zorlu su yollarından bir tanesi.
<laughs> Evet. Doğru.
Gerçekten birçok kılavuz kaptan alınıyor.
Doğru.
Tehlikeli araç gemilerde römorkör zorunluluğu getiriyoruz ya da talep üzerine tahsis ediyoruz ve o su yolunu ve biz mutlaka tek yönlü çalıştırıyoruz. Aynı anda iki yönde geçen gemi göremezsiniz Boğaz'da. Niye? Çünkü buna müsait değil. Yani o zaman ne oluyor? Marmara'da ve Karadeniz'de ciddi bir gemi trafiğini görüyorsunuz.
Trafiği, evet.
Yani o gemi trafiği beklemesi görüyorsunuz. Düzelteyim müsaadenizle. Bekliyorlar. Niye? Çünkü bu su yolu buna müsaade etmiyor.
Doğru.
Ha, o zaman mutlaka bir alternatif su yolu lazım bize. Alternatif su yolunun da projelerini yaptık. Çevre Şehircilik Bakanlığımız buranın ÇED ve imar planlarının yürütülmesini sağlıyor. O da hemen aktif bir gündem. O bittiği zaman döneceğiz bu sefer. Burası ihtiyaç. Yani ihtiyaçla ilgili ne zaman başlarsak ne zaman biteriz üzerinde çalışıyoruz. Mutlaka dikkat ettiğimizde şu anda uluslararası finans piyasalarının kredi temin edilebilirliği noktasında neredeyiz? Ülkemizde neredeyiz? Doğru zamanda kamuya maliyetinin minimum olacağı şartlar sağladığımızda Kanal İstanbul'a da kazmayı vuracağız.
Evet, bir taraftan da çok yeni Sabiha Gökçen'de ikinci pisti yapmaya karar verdiniz.
Evet. Hı hı.
İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen özelinde söylemek istedikleriniz, onları öğrenmek isterim. Yani bu ikinci pist gerekliydi zannediyorum. Bir ihtiyaç.
Hı hı.
İstanbul Havalimanı için de aslında yapıldığında çok şey oldu, çok konuşuldu. İşte gerçekten gerekli miydi? Hani işte niye yapıldı? Ama şu an görüyoruz ki gerçekten çok fazlasıyla gerekliymiş aslında. Yeni bir şey olabilir mi? Yeni ekler olabilir mi? Ya da bizim bilmediğimiz, öğrenebileceğimiz bir şeyler var mı?
Hı hı.
Sormak isterim.
Şimdi Ya bazı çevreler gerçekten sırf eleştirmek için eleştirdiği için bazen arada hani seyrek de olsa doğru bir şey dediler mi onu da acaba diye tereddüt ettiğimiz oluyor ama bu iki yerle ilgili çok net bir yanılgı var. Nedir o da?
Evet.
De burası özellikle Sabiha Gökçen için balık mı yetiştirilecek, işte kuşlar mı uçacak vesaire gibi bir dünya söylem ortaya koyuldu.
Evet.
Ben size şu anda söyleyeyim. Sabiha Gökçen'deki günlük trafik ortalama 700. 700. Yani ülkemizdeki 3 büyük havalimanından bir tanesi İstanbul, Antalya, Sabiha Gökçen. Bazı konularda Sabiha Gökçen önde, bazılarında Antalya önde ama İstanbul Havalimanı tartışmasız. O zaten Avrupa'da, dünyada, Avrupa'da birinci, dünyada sayılı havalimanlarından. 700 tane ve 762 de rekor sayımız var orada. Artık pistte 17 tane uçağın kalkış için beklediği zamanları görüyoruz.
Evet. Doğru.
Onun için ikinci pist gerekliydi. Sayılar bu. Terminaline baktığımız zaman 35-36 milyon rakamlarına, belki 38 milyon rakamına bu sene sonu erişmiş olacağız. Ve 40 milyon oranın kapasitesi, önümüzdeki birkaç yılda da o kapasiteyi fazlasıyla geçmiş olacağız. Sadece ikinci pist değil, oranın terminalinin büyütülmesi ve yeni terminal yapılması ile ilgili de çalışmaları bir taraftan başlattık.
Güzel.
Pisti Cumhurbaşkanımızın uygun olduğu bir vakitte inşallah açacağız. Her şeyle bitti diyebilirim. İstanbul Havalimanı'na baktığınız zaman yani onun ben nesini anlatayım?
Değil mi?
Yani nesini anlatayım ya?
Evet.
Her şeyini.
Evet.
Her şeyini. Yani orada toplam 5 tane ana pist olacak. Bir tane yedek pist olacak. Bütün yani şu anda aşağı yukarı 80 milyonlara yaklaşacak diye öngörüyoruz. 70 milyonu geçecek sene sonundaki yolcu trafiğimiz.
Hı hı.
Günlük 1500'ler civarında bir orada trafik, hava trafiği, uçak trafiği söz konusu. Ve artık insanlar sadece İstanbul Havalimanı'na yabancı ülkelerden insanlar alışveriş için gelip dönen insanları biz biliyoruz. Orası ciddi bir hub olmuştur. Dolayısıyla buyurun herkesle rakamları, günlük seyahat eden insanları, uçakları kesinlikle buyurun tartışalım ve oranın devlete ödediği kirayı tartışalım.
Yolcular. Hı hı. Hı hı.
Esas yatırımcının yaptığı yatırım 10 milyar euronun üzerinde bir yatırım yapacak ki şu ana kadar 8 milyara yaklaştı yaptığı yatırım. Neredeyse her yıl devlete 1 milyar euro civarında da bir kira bedeli veriyor. Yani her şeyini anlatabiliriz.
Evet. Şimdi bir de tabii ki otoyollarla ilgili sormak istiyorum. Gerçekten Türkiye'de şu anda yapılan otoyollara baktığımızda inanılmaz güzel ve doğru yapılan işletmeler. Yap işlet devret modelini özellikle kullanıyorsunuz. Biraz bu tam anlaşılamadı galiba. Hani yap işlet devret modeli nedir diye böyle bir anlatabilir miyiz acaba? Nedir bu? İnsanlar hani biraz daha böyle iyi anlasın istiyorum.
Yap işlet devret olarak 7 tane karayolu projemiz var. Avrasya Tüneli'ni de katabiliriz buna.
Evet.
Yani yap işlet devret modeli hem bir finansman hem de bir yapım modelidir.
Evet.
İkisi bir arada. Mutlaka yabancı bir kredi şartı vardır. Niye? Ülkeye bu vesileyle yabancı para döviz girişinin de sağlanmasını biz istiyoruz. Bunlar uluslararası rekabete açık ihalelerdir. Birçok zaten yabancı firma gelip buralara teklif vermiştir. Yeterince rekabetçi ve açık ihaleyle beraber yapılmış ihaleler sonucunda yapılmış olan işlerdir. Bu yap işlet devleti biz icat etmedik ya, bunun mucidi biz değiliz. Bunun mucidi İngilizlerdir. Fransızlar başarılı bir şekilde uygulamıştır. Biz de Türk modelini geliştirdik bunu ve şu ana kadar da başarılı uyguladık. Yani bu birkaç modelden bir tanesidir. Siz ya milli bütçenize koyarsınız yaparsınız, ya dış kredi alırsınız ya da yine dış krediye bağlı olarak yap işlet devret yaparsınız. Eğer mesela biz bunları tamamen milli bütçeden yapacak olmuş olsaydık Kömürhan Köprüsü'nü yapamazdık.
Elazığ, Malatya arasındaki, evet.
Yani o köprüyü yapamazdık. Nisipi Köprüsü'nü yapamazdık. Ağın Köprüsü'nü yapamazdık. Zigana Tüneli'ni, Ovit Tünellerini yapamazdık. Karadeniz sahil yolunu bitiremezdik. Akdeniz sahil yolunda %80'ler seviyesine gelemezdik. Yani bu sonuçta imkan ve yöntem ama yap işlet devrette gerçekten o modelde siz firmayı hızlı iş yapması için takip etmiyorsunuz, zorlamıyorsunuz. Zaten o zamanla yarıştığı için siz sadece kaliteyi takip ediyorsunuz ve sonuç alıyorsunuz. Yani ne yatırdınız, ne garanti ettiniz, ne aldınız. Yani hesap ortada. Kamuoyuna kazandırılmış net orada kazanç var. Ben size şunu söyleyeyim. Bakın 1915 Çanakkale Köprüsü ve 101 kilometre otoyolu konuşalım.
Evet.
2017 yılında ihalesini yaptık. 2022 yılında da trafiği açtık orayı. Yatırım maliyeti ya da yapım maliyeti, düzeltiyorum. Yapım maliyeti 2 milyar 540 milyon eurodur oranın.
Hı hı.
Bugün yapalım dersek yaklaşık 3,5 milyar euro. Ya karlı mıyız, değil miyiz?
Aradaki çok büyük bir...
Yani böyle bakmak lazım. Şimdi bunları yaptık. Şimdi bu sefer önce niye yapıyorsunuz diye eleştiriliyorlardı.
Evet.
Şimdi şeklini eleştiriyorlar. Yani niye? Çünkü bunun ihtiyaç olduğu görüldü. Bu sefer hani oradan artık kamuoyu artık onu prim vermiyor.
Evet.
Bu sefer ya şöyle yapılabilirdi, daha ucuz olabilirdi vesaire. Yani bu anlamda bizim bir şüphemiz yok. Ben şimdi size söyleyeyim. Yarından itibaren Kuzey Marmara Otoyolu ile Avrasya Tüneli'ni 3 gün kapatıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
O zaman ne olacak? <laughs> Yani ne olacaktı?
Yapmasaydık ne olacak?
Evet.
Gerçekten bunu yapsak hani bunu yapsak şu anda bakın.
Gerçekten. <laughs> Bir denemek.
Ya şu anda Avrasya Tüneli günlük 70 bin aracı geçti. 80 binlerde Avrasya Tüneli.
Evet, müthiş gerçekten.
Birkaç gün önce oradaydım. Yavuz Sultan Selim Köprüsü 130-140 binlere gelmiş durumda ve bunların büyük oranı ağır taşıt. Ya bunları, oraları kapatalım, İstanbul'daki iki tane
İnanılmaz bir şey oldu.
köprüye bu trafiği yükleyelim hadi bakalım.
Gerçekten böyle söylediğinizde hayal bile edemedim yani.
Yani yükleyelim hadi bakalım. Hadi yükleyelim bakalım.
Gerçekten.
Hani ondan sonra bunları niye yaptığı bir daha tartışalım İlgililerle.
Gerçekten öyle. Değil mi? Gençlere de bir tabii ki konuşmuştuk bunu ama bir kez daha sormak istiyorum. Özellikle bu vergisiz telefon ve bir 10 GB'da internet.
10 GB.
Bununla ilgili durum nedir şu anda?
Şimdi Cumhurbaşkanımız verdiği hiçbir sözden vazgeçmedi.
Soruyorlar çünkü.
Gereğini yaptı.
Evet.
Bunun da gereği için bizlere gerekli talimatı verdi. Özellikle 10 GB tarafında birinci derecede bizim bakanlığımız sorumlu. Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla, YÖK'le koordine ediyoruz. Hani öğrenci sayıları vesaire anlamında. Aşağı yukarı son noktaya geldik. Operatörlerden teklifleri aldık. Cumhurbaşkanımıza kısa zamanda arz edeceğiz ve onu Cumhurbaşkanımız takdir edecek ve açıklayacak. Ama son noktadayız. Yine vergisiz telefon ve bilgisayarla ilgili de onu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız yürütüyor.
Hı hı.
Biz de onlara bu süreçte sadece bir katkı sağlamaya çalışıyoruz. Yani onların doğru kişilere verilmesi, doğru kişi Haberleşme Genel Müdürlüğümüz vasıtasıyla. Onlar da son aşamaya getirdiğini biliyorum. Ortak toplantılara katılıyorum. Onlar da yine Cumhurbaşkanımızın son talimatıyla açıklanacaktır diyebilirim size.
Harika. Gençler zaten heyecanla bekliyorlar. Efendim biliyorum yoğunsunuz ama şu soruyu da sormam lazım. Milli Tren Projesi, onunla ilgili de düşüncelerinizi almak istiyorum.
Şu anda bizim yüksek hızlı tren hatlarımızda iki ülkenin tren setlerini kullanıyoruz.
Ama bir taraftan da kendi elektrikli milli trenimizi geliştirelim istiyoruz ve 160 km saat hızda olanı geliştirdik. 3 set var. Şu anda seyir sefer halinde onlar. 225 km saat olanı da onu da TÜRASAŞ bünyesinde geliştirmeye başladık. Yani muhtemelen 2025, belki 2026 o dönemlerde onu da inşallah raylara indirmiş olacağız diye düşünüyorum.
Evet, Türkiye her yerde, her alanda olduğu gibi yine trende de milli boyutlara geçmiş olacak inşallah diyoruz, değil mi?
Kesinlikle geçmiş günlerde bir özel sektör yatırımcımız tarafından yapılan, bizim ihale ettiğimiz Gebze-Darıca sahili arasındaki çalışacak banliyö treni sürücüsüz elektrikli milli tren ilk setini teslim aldık.
Harika.
Önümüzdeki aylarda onun inşallah deneme seferini de yapacağız.
Efendim, size tabii ki işte çok yoğun bir zaman içerisindesiniz ama yine de ekranlarımızdan, Lider Haber TV'den izleyicilerimize belki bir iki bir şey söylemek istersiniz. Öyle kapatalım isterseniz.
Bizi takip etmeye devam edin diyelim.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun efendim. Tekrar bekleriz yayınımıza.
Ben buradan izleyenlerimize selam gönderiyorum sizin aracılığınızla. Biz onlar için daha iyisini nasıl yaparız gayreti içerisindeyiz. Bu minvalde de görevimize devam edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu konuğumuzdu. Teşekkür ediyoruz.